Merhaba, ben klinik psikolog ve aile danışmanı İlkay Dingeç. Uzun yıllardır hem bireysel terapi hem de çift terapisi alanında danışanlarıma hizmet vermekteyim. Bugün size online terapi hakkında birkaç küçük bilgi vermek istiyorum. Online terapi yüz yüze terapiden farklı olarak görüşmelerimizin online ortamda gerçekleştiği bir psikoterapi çeşididir. Yüz yüze terapide olduğu gibi online terapide de size sıkıntı veren konuları sizin algı pencerenizden görmeye çalışırız. Düşüncelerinizi, duygularınızı, bedensel duyumlarınızı bir bütün halinde değerlendirip olaya nasıl baktığınız konusunda bilgi toplarız. Ve topladığımız bu bilgiler doğrultusunda kendi içsel kaynaklarınıza nasıl ulaşabileceğinize dair çalışmalar sürdürürüz. Ve sonuçta terapide edindiğiniz bilgileri hem kendi hayatınıza hem de içsel dünyanıza entegre etmenize yardımcı oluruz. Online terapi seanslarımda ağırlıklı olarak takıntılar, depresyon, panik atak, anksiyete bozuklukları ya da nedenini bilmediğiniz içsel sıkıntılarınız üzerine çalışmalarımı sürdürmekteyim. Ayrıca çift terapilerinde de çiftler arasındaki uyumsuzluklar, iletişim problemleri, olumsuz çatışma çözme stilleri üzerine de çalışmaktayım. Dünyanın neresinde olursanız olun, online terapi alarak kendinizi daha mutlu ve daha huzurlu hissetmek istiyorsanız aşağıdaki numaradan bana ulaşabilir, online terapi sürecim hakkında bilgi alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.